Burada bu kavşaklar nedeniyle kazalar oluyor, sıkıntılar oluyor. Dört yol ağzı olduğu için, kasisin olmadığı için biz daha önce kent trafik müdürümüzle de görüştük. Samsun'a giden İl Emniyet Müdürümüzle de görüşmüştük bu konuyu. Ömer Ural Beyefendi ile. Okul, cami, park haricinde okuma tarafından kasis yapmak yasak denildi. Yasak denildiyse biz de zaten yasaklara saygı duyuyoruz. Her yere kasis konulmuyor diyor. İşte kasis konulduğu zaman bir yoğunluk oluyor, sıkıntı oluyor diyor. Fakat şu anda işte dün, geçen haftadan dolayı bir günde 3 kaza oldu burada. 3 kaza olunca vatandaş bize tepkilerini dile getirdiler. Meclis kararından mı geçer ya da yapılacak bir şey varsa yapılmasını istiyoruz. Biz de dediğim gibi daha önceden de biz yetkililerimize görüştüğümüzde işte kasisin her yere konulmayacağını, cami, park ve okullar haricinde kasis yapmıyoruz, yapılmıyor. Okuma tarafından kararı var bunun denildi bize. Karar da olunca biz de yapacak bir şey yok. Yalnız işte bu kazalarda sürekli oluyor. Bir günde 3 tane kaza olunca vatandaşımız da doğal olarak bu tepkiyi veriyor, bu tepkiyi gösteriyor. Sürekli beni arıyorlar. Bir tane teyzemiz, yaşlı teyzemize galiba araç çarpmıştı. İşte biz geldik. Ciddi bir şey yoktu ama olabilirdi de.
14-15 senedir burada oturuyoruz. Bir hafta önce annem burada az daha ölüme sebep oluyordu. İki araba birbirine çarptı. Bir tanesi dönüp dolaşıp anneme vurmuştu. Yani az kalmıştı ki iki arabanın arasında kalıp da can verecekti. Arada yarım saat geçmedi. Burada tekrar yine kaza oldu. Yani buranın çok sıkıntısı var. Hiç yoksa ayda 10 kere kaza oluyor. 10 sefer. Yani buranın acilen bir müdahale etmeleri lazım. Ya bir kasis ya bir set buraya yapmaları lazım. İlla ki yani birinin can verip ondan sonra mı devletimizin bunu düşünmesi lazım? Yapmaları lazım.
20 yıldır bu mahallede oturuyorum. Mahallemizin en tehlikeli bölgesi bu kavşak. Günde fix bir kere kaza oluyor burada. Yani yaralı olan oluyor. Maddi hasarlı olanlar oluyor.
Haftada yani ayda burada 3-4 sefer kaza oluyor. Yani 4 yol olduğu için buraya yani yetkililerde bir bariyer veya herhangi bir lamba ne gerekirse buraya bir ışık falan koysalar çok iyi olur.